Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bir cümlemiz var. Birlikte çevirelim. Kırık bir kemiğin iyileşmesi birkaç ay sürebilir. Evet, burada ilk önce iyileşmeyi vereceğiz. Die Heilung. Kırık bir kemiğin. Şimdi burada arkadaşlar genitif yapıyoruz. Der Knochen olduğu için burada des brechen, gebrochen oluyor. Partizip 2 kırık anlamını vermek için ya da eines bir anlamını vereceksek eines diyoruz. Kırık kemik diyeceksek belirli artikelle des diyebiliriz. Burada eines'i tercih edebilirsiniz. Die Heilung eines gebrochenen sıfat çekimi yaptık. Gebrochen, gebrochenen oldu. Knochen, Knochens oldu genitiften dolayı. Die Heilung eines gebrochenen Knochens ne oldu? Kırık bir kemiğin iyileşmesi sürebilir, kann'la verebiliriz. Birkaç ay, mehrere Monate, şimdi sürmek, dauern. Burada tabii zor olan kısım aslında şurası. Die Heilung eines gebrochenen Knochens kann mehrere Monate dauern. Görüşmek üzere, hoşçakalın.